<Sessizlik> Bismillahirrahmanirrahim. Altta şurada görüntü çıkarsa Yok. Şu şey Şuna şu ya. Bir daha bakalım ne şey yapınca şey yapmayınca şöyle alalım. Şey. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله ان الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشكرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون Hucurat Suresi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Ey iman edenler Allah'ın ve Peygamberinin önüne geçmeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir Ey iman edenler seslerinizi Peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin Birbirinize bağırdığınız gibi peygambere yüksek sesle bağırmayın. Yoksa siz farkına varmadan işledikleriniz boşa gider. Bu kural her zaman devamlı muhterem cemaat-i müslümin. Allah ve Resulü ile alay etmek, hafife almak, Allah muhafaza buyursun. Allah'ın sevdikleri, sevdikleri yerler, bunları hafife almak. Evet, yani bu saygıda kusur edersek ne yapar? Allah muhafaza buyursun. Bak ne buyuruyor? Ey iman edenler seslerinizi diyor. Peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi peygambere yüksek sesle bağırmayın. Yoksa siz farkına varmadan işledikleriniz diyor boşa gider. Allah'ın elçisinin huzurunda seslerini kısanlar, Allah gönüllerine takva, Allah'a karşı gelmekten sakınma konusunda sınadığı kimselerdir. Onlar için bir bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Odaların arkasından sana bağıranların çoğu aklı ermeyen kimselerdir. وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا حَتَّى تَخْرُجَ إِلَيْهِمْ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق من بين فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. قال هو أن فيكم رسول الله لم يُضِيعُكُمْ في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمه والله عليم حكيم فإن ضائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن تحتهما إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقصدين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهم ولا تلمسوا أنفسكم ولا تنابسوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم ياتل فأولئك هم الظالمون Onlar sen yanlarına çıkın diye kadar sabretse derdi, elbette kendileri için daha iyi olur. Allah çok barışlayandır, çok merhamet edendir. Ey iman edenler, size bir fasık bir haber getirirse, bilmeyerek bir topluluğa zarar verip yaptığınıza pişman olmamak için o haberin doğruluğunu araştırın. Bilin ki aranızda Allah'ın elçisi bulunmaktadır. Eğer o birçok işlerde size uysaydı, sıkıntıya düşerdiniz. Fakat Allah size imanı sevdirmiş ve onu gönüllerinize güzel göstermiş. İnkarı, fasıklığı ve İslam'ın emirlerine karşı çıkmayı da çirkin göstermiştir. İşte bunlar doğru yolda olanların ta kendileridir. Allah kendi katından bir lütuf ve nimet olarak böyle yaptı. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Eğer insanlardan iki grup birbirleriyle savaşırlarsa, aralarını düzeltin. Eğer biri ötekine karşı haddi aşarsa Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar haddi aşan tarafa karşı savaşın. Eğer Allah'ın emrine dönerse artık aralarını adaletle düzeltin ve onlara adaletli davranın. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Ey iman edenler, bir topluluk bir diğerini alay almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alay almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın, birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir namdır. Kim de terbiye etmezse işte onlar zalimlerin Ta. -a. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله عليم خبير قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم من تضيعوا الله ورسوله لا يردكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون قل تعلمون الله بدينكم الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم

Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tevbeyi çok kabul edendir, çok merhamet edendir. Ey insanlar, şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi boylara ve kabilelere ayır. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Bedeviler iman ettikler. De ki iman etmediniz. Öyleyse iman ettik demeyin. Fakat boyun eğdik değil. Hayır, iman kalplerinize girmedi. Eğer Allah'a ve Peygamberine itaat ederseniz, yaptıklarınızdan hiçbir şey eksitmez. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. İman edenler ancak Allah'a ve Peygamberine inanan, sonra şüpheye düşmeyen, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihat edenlerdir. İşte onlar doğru kimselerin ta kendileridir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. De ki siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Oysa Allah göklerdeki ve yerdeki her şeyi bilir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Müslüman olmalarını bir lütufta bulunmuş gibi, Müslüman olmalarını bir lütufta bulunmuş gibi sana hatırlatıyorlar. Peki, Müslüman olmanızı bir lütuf gibi bana hatırlatıp durmayın. Tam tersine eğer doğru kimselerseniz, sizi imana erdirmesinden dolayı Allah size lütufta bulunmuş oluyor. Şüphesiz Allah göklerin ve yerin kaybını bilir. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Sarhaban. بسم <سؤال> الله الرحمن الرحيم قاف فالقرآن المجيد فالعجيب أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مليك أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها ضلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قولهم قوم نوح واصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد فعينا بالخلق الأول بل هم في لبس فبل هم في لبس من خلق جديد قاف سورة الرحمن رحمن ورحيم ولان الله نظير. Kaf, şerefli Kur'an'a and olsun ki kafirler aralarından bir uyarıcının gelmesine şaştılar ve şöyle dediler. Bu tuhaf bir şeydir. Öldüğümüz ve toprak olduğumuz zaman mı dirilecekmişiz? Bu akla uzak imkansız bir dönüştür. Şüphesiz biz toprağın onlardan neleri eksikliğini bilmekteyiz. Yanımızda o bilgileri koruyan bir kitap vardır. Hatta gerçek kendilerine gelince onu yalanladılar. Artık onlar kararsız bir hazirlerdir. Üstlerindeki göğe bakmazlar mı? Onu nasıl bina ettik? Nasıl donattık? Onda hiçbir düzensizlik ve eksiklik yoktur. Yeryüzünü de yaydık ve orada sabit dağlar yerleştirdik. Orada her türden iç açıcı çift bitkiler bitirdik. Bütün bunlar iştenlikle Allah'a yönelen her kulun gönül gözünü açmak ve ona öğüt ve ibret vermek içindir. Gökten de bereketli bir su indirip onunla kullar için rızık olarak bahçeler ve biçilecek taneler, ekinler, birbirine girmiş kat kat tomurcuklar olan yüksek kurma ağaçları bitirdik ve böylece onunla ölü bir beldeye hayat verdik. İşte dirilip kabirlerden çıkış da böyledir. Onlardan önce Nuh kavmi, Rez halkı ve Semud kavmi, Ad ve Firavun, Lut'un kardeşleri, Eykeller, Tutbağının kavmi de yalanlamıştı. Bütün bunlar kendilerine gönderilen peygamberleri yalanladılar. Böylece kendilerine uyardığım şey gerçekleşti. İlk yaratmada acizlik mi gösterdik ki yeniden yaratmayalım, yaratamayalım. Doğrusu onlar yeniden yaratılış konusunda şüphe içindedir. ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب اليه من حبل الوريد اذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال بعيد ما ينفض من قول الا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصول ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد من للخير معتد مريب الذي جعل مع الله لا آخر فالقياه في العذاب الشديد قال غرينه ربنا ما ضلته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالبعيد. ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد فأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد And olsun insanı biz yarattık ve nefsinin ona verdiği vesveseyi de biz biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. Üstelik biri insanın sağ tarafında, biri sol tarafında oturmuş, iki alıcı melek de onun yaptıklarını alıp kaydetmektedirler. İnsan hiçbir söz söylemez ki onun yanında yaptıklarını gözetleyen ve kaydeten hazır bir melek bulunmaz. Ölüm sarhoşluğu bir hakikat olarak insana gelirdi ona, İşte bu senin öteden beri kaçıp durduğun şeydir denir. İnsanlar öldükten sonra tekrar dirilmeleri için suğra üfürülecek. İşte bu tehdidin gerçekleşeceği gündür. Herkes beraberinde bir sevk edici, bir de şahit edici melek ile gelir. Ona and olsun ki sen bundan gafletteydin. Şimdi gaflet perdeni açtık artık bugün gözün keskindir denir. Beraberindeki melek şöyledir. İşte bu yanındaki hazır. Allah şöyledir. Atın cehenneme hakka karşı inatçı, hayrı hep engelleyen, hatta aşan şüpheci bir kafiri, Allah ile beraber başka bir ilah edinen o kimseyi atın şiddetli azabın için. Arkadaşı olan şeytan der ki ey Rabbimiz onu ben azdırdım fakat kendisi derin bir sapıklık içindeydi. Allah şöyle der benim huzurumda çekişmeyin çünkü ben bu konudaki uyarıyı size önceden yaptım. Benim katımda söz değiştirilmez ve ben kullarıma zulmedici değilim. O gün cehenneme doldun mu deriz? O da daha var mı der? Cennet Allah'a karşı gelmekten sakınanlara uzak olmayacak şekilde yaklaştırılacak. Onlara şöyle denir. İşte bu size dünyada vaat edilmekte olan şeydir. O her tevbe eden, onun emrini gözeten için. Görmediği halde sırf saygıdan dolayı Rahman'dan korkan ve ona yönelmiş bir kalp ile gelen kimseler içindir. Oraya esenlikle girin. İşte bu ebedilik günüdür. Orada kendileri için diledikleri her şey vardır. Katımızda daha fazlası da vardır. Hemen varacak. Ne Rabb'im inşallah vaad ettiği bu nimetlerle bizlere de buluşmayı nasip eylesin cümlemizi. Vekamehlekna qablhum min darbilhum eshab min gumbaqshan sanqaw fi'l bilad elmim muhis إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب ولقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض بينهما وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس ومن الليل فسبح وادبار السجود واستمع يا ما ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نهي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك عشر علينا يسير نحن biz onlardan önce kendilerinden daha zorlu nice nesilleri helak ettik de ülke ülke dolaşıp kaçacak delik aradılar. Kaçacak bir yer mi var? Şüphesiz bunda aklı olan yahut hazır bulunup kulak veren kimseler için bir öğüt vardır. Andolsun gökleri yeri ve ikisi arasında bulunanları altı günde altı evrede yarattık. Bize bir yorgunluk da dokunmadı. O halde onların söylediklerine sabret ve güneşin doğuşundan önce de batışından önce de Rabbini hamd ederek tesbih et. Gecenin bir kısmını da sevdelerin ardından ona onu tesbih et. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Çağırıcının yakın bir şeyden sesleneceği, bir yerden sesleneceği gün o sese kulak ver. O gün insanlar Hakk'a çağıran o korkunç sesi işleyeceklerdir. İşte bu kabirlerden çıkış günüdür. Şüphesiz biz diriltir ve öldürürüz. Dönüş de ancak bizedir. O gün yer onların üzerinden süratle yarılıp açılır. Bu hesap için bir toplamadır, bize göre kolaydır. Biz onların ne dediklerini çok iyi biliyoruz. Sen onlara karşı bir zorba değilsin. O halde sen benim uyarımdan korkan kimselere Kur'an ile öğüt ver. بسم الله الرحمن الرحيم وزلياتي زروام فالحاملاتي مقرافا الجارياتي يسرافا المقسمات امرا انما تعدون لصادق وين الدين لواقع صاريات سورسي رحمن ورحيم ونعم اللهم بنا تصدق صورنا اول مره اول مره اول مره İş bölüştürenlere and olsun ki sevap olunan şey elbette doğrudur. Hesap ve ceza mutlaka gerçekleşecektir. Ve sema izatil hubub innekum lafî gavlim muhtelif yufek ve anhumen ufik. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعلنون إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون بالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمقروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم فلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق من السماء أنكم تنظرون ألا تاك عديث الله إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف فبشروه بغلام عليم فأقبلت امراته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم Yollara yıldızların dolaştığı yörüngelere, Yollara yıldızların dolaştığı yörüngelere sahip göğe and olsun ki muhakkak siz, peygamber hakkında çelişkili sözler söylüyorsun. Ondan peygamberden çevrilen çevridir. Cehalet içinde gaflete dalmış olan ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şahirdir, delidir diyenler, yalancılar kahrolsun. Ceza günü ne zaman diye sorarlar. Ateş üzerinde azaba uğratılacakları gün. Görevli melekler onlara şöyledir. Azabınızı tadın, işte acele isteyip durduğunuz şey budur. Şüphesiz Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, Rablerinin kendilerine verdiği şeyleri alarak cennetlerde ve pınar başlarında bulunurlar. Şüphesiz onlar bundan önce iyilik yapan kimselerdi. Geceleri pek az uyurlar. Seherlerde bağışlama dilerlerdi. Mallarında yardım isteyen ve ikretinden dolayı isteyemeyip, mahrum olan için bir hak vardır. Kesin olarak inananlar için yeryüzünde ve kendi nefislerinde birçok alametler vardır. Hala görmüyor musunuz? Gökte rızkınızla size vaad olunan şeyler vardır. Göğün ve yerin Rabbine olsun ki o size vaad olunanlar sizin konuşmanız gibi gerçektir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İbrahim'in ağırlanan misafirlerin haberi sana geldi. Hani onlar İbrahim'in yanında varmışlar ve selam olsun sana demişler. O da size de selam olsun demiş. Bunlar tanınmamış yabancı kimseler diye düşünmüştü. Hissettirmeden ailesinin yanına gidip pişirilmiş semiz bir kuzağı getirdi. Onu önlerine koydu. misiniz diye yemediklerini görünce onlardan İbrahim'in içine bir korku düştü. Onlar korkmadılar ve onu bilgin bir oğul ile müjdediler. Bunun üzerine karısı bir çığlık kopararak yönelip eninin yüzüne vurdu. Ben kısır bir kocakarıyım nasıl çocuğum olabilirdi? Onlar dediler ki Rabbim böyle buyurmuş. Resum, o hüküm ve sahibdir, sahibidir. Hakkıyla bilendir. Sadakallahu azim Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel muselim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Altyazı M.K. ların sabah mukavelemiz 8'de 12'de inşallah Allah kısmet inşallah. Allah kabul etsin. Allah razı olsun.